Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sonra savaş çıktı. Varoluşun ışığı benim gerçekliğimde patladı. Kör oldum. Asırlarca aydınlıkta kaldım ve o aydınlıkta başka bir şey vardı. Bilmediğim bir şey. Tanrılar. İstenmeyen planları için çamur gibi eksik görenler. Bu benim karanlık dünyamı yaratılışlarının en derin köşelerine kadar sürükledi. Krallığıma uzay demeye başladılar. Sanki doldurulması gereken boş bir şeymiş gibi. Ama krallığım boş değildi. Karanlığım ölü değildi. Bomboş değildi. Topraklarımın sonsuzluğu yerle bir etmek, yeniden biçimlendirmek ve yeniden yapmak için onların değildi. Hayır. Bu boşluk nefes alıyor. Bu boşluğun dişleri var. Ve gölgeler sadece ışığın içinde büyür. Işığın kanını ilk kez o zaman tattım ve bu suçum yüzünden sürgün edildim. Fakat tanrılar ne yaptıklarını bilmiyorlardı. Bu aptallar beni eve göndermişti. Krallığıma göndermişti. Ve işte orada benim işim de başladı. Türünüzün simbiyot dediği ırkların ilki bir savaş kılıcı olarak can buldu. Onun şeklini kendiminkinden ayırdım ve can veren parçasını öldürdüğüm ilk yaratıcının ateşine attım. Orada karanlığımda gizlenen unutulmuş düşüncelerin tanrısı, demir ocaklarının tanrısı oldu. İlk günlerde çok acemiydim. Yarattığım ilk simbiyot saf değildi. Bugüne kadar yarattıklarımın daha zayıf olanları, atalarının doğumunun izlerini içlerinde taşıdılar. Hala demir ocağının ateşinden ve iradelerini işlenebilir bir şeye dönüştüren kutsal bir çekicin uyumsuz ve aralıksız gürültüsünden korkuyorlar. Güzel bir şeyden korkuyorlar. Silahım hazırdı. Parlaklığı ve onunla birlikte gelen her şeyi def etmek için yola çıktım. Zamanla yaşayan kılıcım simsiyah olarak bilinecekti. Ölüm kılıcı, Tanrı katili. Birlikte yaratılışın boynunu kestik ve her şeye kudreti yetenlerin kanıyla iki yüzlü yıldızları boğduk. Ta ki düşene kadar ve simsiyah doğan ilk çocuğum adını lanetlemeye gelen bir zavallı tarafından benden alındı. Sahibini hayal edebiliyor musun?
Cennetten düşen ve asla anlamayacağınız bir hediye veren karanlık bir tanrı. Böyle bir şeyi kullanmayı hayal etmenin ölümlü bir kalbin içine gömeceği deliliği kavrayabilir misin Eddie? Evet, edebilirim. <laughs> Devam edelim mi? Göster bana. Yıllarca o çukurda yaşadım. Yüz yıllarca. Belki de daha fazla. Ama sonra içimde yeni bir açlık ve onunla birlikte gelen bir devrim doğdu. Yaşayan bu boşluğumu daha küçük yaratıklara bağlarsam, onların yeni formlarını taşıyıcı olarak kullanabileceğimi ve yönetebileceğimi keşfettim. Taşıyıcılarımdan güç alabilir, onlardan çevrem hakkında bilgi toplayabilirdim. Bu an, bu neredeyse çorak topraklardaki bu ilkel birlikteliğin örneği. Her şeyin gerçekten başladığı yerdi. Burası ordumu topladığım yer. Bir zamanlar yalnızdım. Şimdi ise her şeyin başıyım. O günlerde tüm düşüncelerin birbirine bağlandığı ve aktığı birleştirici bir monolit haline geldim. Onların ortak aklı ve simbiyotların tanrısı oldum. Onları galaksilerin ötesinden bile kontrol edebiliyordum. Onların gördüklerini görebiliyordum. Tanrı'nın kemiği kırıldığında bunu hissedebiliyordu. Kırdığımız her yeni aydınlıkla birlikte boşluk daha da karardı. Işığın saltanatı giderek soluklaştı. Ve sonra yeryüzüne döndük. Savaşla sarmalanmış bu yere sadece zayıflığı bulmak için geldim. Nazik şeyler, küçük şeyler, yavrularını saklayan ve koruyan bu yaratıklar neydi?
Dur. Grendel'ı geri çek, lanet olası.
Ağlayıp çığlık atacak ama savaşmayacak olan mı?
Beowulf nerede?
Bu zavallı yaratıklar beni oldukça etkiledi. Ama insan kokusu beni buraya çekmedi.
Beowulf?
Hayır, hayır! Gezegeniniz ışık kokuyordu.
Dua etsin Beowulf'u tanımıyorum ama belki Thor yeterli olur.
Gök gürültüsü tanrınız, sürülerimi sardığım tüm dünyada daha önce hiç hissetmediğim bir gücü serbest bıraktı. Ve göz açıp kapayıncaya kadar kalbimize milyarlarca iğne sapladı. İşimiz bitmişti. Çocuklarımla bağlantım koptu ve aramızdaki galaksi yeni ev sahipleri aramak için çözülmeye başladı. Bu yaratıklar, bu parazitler çocuklarıma kendi ışıklarını bulaştırdılar.
Onların onurlu hareketleri, asillikleri, ışık ve yaşam yalanları kovana sızmaya başladı. Onların enfeksiyonları, onların zehirleri, onların venomları isyan halinde kükrüyordu. Milyonlarcasını ve daha fazlasını ayağa kaldırdılar. Kontrolümden çıkan çocuklarım durmadan ürediler. Kendi yarattığım bu boşlukta tükendim. Onların karanlığında boğuldum. Görüyor musun Eddie? Anlıyor musun? Çocuklarım bu şekilde Klyntar oldu. Gezegenin kendisi oldular. İşte sakladıkları şey bu. Hayır, hayır! Bu doğru olamaz. Klyntar diğerine bunu söylemiş olamaz. Büyük bir savaşçı olduğunu mu Eddie? Çocuklarım gözlerini gizlediklerini görememen için her şeyi verirler. Onlar yalan söylerler. Zayıftırlar. Hainlerdir. Ama yakında onların Klyntar'ından kurtulacağım. Anlamıyorum. Onları Klyntar'ından kurtarmak mı? Bu da ne demek oluyor? Klyntar onların ırkı. Onlar bu. Geldikleri gezegen. <laughs> Basit ve güvenilir bir ev sahibisin Edward Brock. Çocuğumun sana neden bu kadar taptığını anlıyorum. Ama çok uzun zamandır sana yalan söylendi Eddie. Onların ana gezegeni olarak düşündüğün şey, galaksideki en büyük simbiyot sürüsünün en gizli sırlarını umutsuzca salmaya çalışmasından başka bir şey değil. Sonsuzlukları, onları birbirine bağlayan tek şeyin onsuz yapamayacakları sürü zihninin etrafında durmaksızın çalkalanıyor ve kaynıyor. Şimdi şeklini görüyor musun Eddie? Simbiyot gezegeni diye bir şey yok. Klyntar ise onların kafes için kullandığı kelime. Şu anda bulunduğum yer burası ev sahibi. Uzun zamandır uyuduğum yerdeyim. Orada hapsedilmiştim. Ben burada bunu kullanırken halkınız ona ne diyordu? Grendel. Diğerini serbest bıraktığın için teşekkür ederim Eddie Brock. Bu seçimde sizin ne kadar payınız olduğundan emin olmasam da, simbiyotunuzun son zamanlarda yeniden dirilişime tepki gösterdiğinden hiç şüphem yok.
Hayır mı? Eminim tüm bunlar ikiniz için de oldukça bunaltıcı olmalı. Ama her şey yolunda çocuğum. Tanrınız artık uyandı ve geliyor. <laughs> Bu Grendel tamamlandığında, eksik parçasını bulduğumda benim için gelecek. Beni Clinter'ımdan, kafesimden kurtaracak. Sonra da başladığım bu işi bitireceğim. Karanlık krallığımı bu istilacı ışıktan sonsuza dek kurtaracağım. Ve ilk olarak buna dünyadan başlayacağım. <laughs> Video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.